Selamlar arkadaşlar, ben Luna. Bugün sizinle birlikte 40 Superhot Bell Link oynayacağız. 20 bin liralık bir kasamız var. Umarım güzel güzel kazançlarımızı elde ederiz bugün. Arkadaşlar aslında bu arada kasamız tam 20 bin liraydı. Oyunun sesini ayarlamak için 3 spin kadar minimum betten oynadım. Bilginiz olsun. Çünkü bir önceki videoda ses birazcık ayarlayamadığımdan dolayı orantısız olmuş. Onu önden bir ayarlamak istedim. Umarım güzel güzel dediğim gibi kazançlarımızı elde ederiz. Bu arada 4 tane de giremedik. Bu oyunda 5 tane istiyor sanırım. Yok pardon, 5 tane de giriyorduk. Evet, az önceki oyunda da. Aklım karıştı. <laughs> Şimdi 100 betten birazcık çevirelim. Sonrasında bet arttırırız. Bu arada arkadaşlar videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olup kanalımı desteklemeyi lütfen unutmayın. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz desteklerinize ihtiyacım var. Ayrıca oynamamı istediğiniz oyunları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizlerin istediği oyunları da oynamayı biliyorsunuz ki özen gösteriyorum. <clears throat> Evet, dün güzel bir kazanç sağlamıştık. Bugün de umarım aynı şekilde güzel güzel kazançlarımızı elde ederiz. Bir tık bet arttırsam mı diye düşünüyorum şu anda. Çünkü bonusa gireceğim gibi hissediyorum. Umarım öyle olur. Bakalım 200'den bence çevirmemizde bir problem yok. Kasamız zaten şu anda gayet güzel. En azından güzel bir ödeme gelirse de iyi bir para almış oluruz buradan. Bu arada portakalları fullleyebilirdi orada. Çok yakında. Hadi bakalım. Ver abi bonusunu. Ver wild'larını. Şöyle güzel bir kazanç alalım bugün ya. Bu arada arkadaşlar oynadığım sitelerde yorumlar kısmında mevcuttur. Sizler de güvenilir bir şekilde oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Herhangi bir problem yaşamanız durumunda Telegram ya da Discord'dan bana ulaşmanız yeterli olacaktır. Anında problemi çözerim, bilginiz olsun. Bu arada aşırı fazla gösteriyor üzümleri. Aşırı fazla gösteriyor. Ben konuşurken iki ekran kaçırdık yani üzümlerle. Bir bonusa da giremiyoruz. Bir ödeme de alamıyoruz. Yani bir şeyler yapması gerek ya artık. Öyle hissediyorum. Sanki ucundan artık bir şeyler yapmalı gibi. Gibi gibi değil mi oyun? Bu arada dediğim gibi Bell Link oyunlarını oynayan biri değilim. O yüzden yeni yeni Bell Link oynamaya başlıyorum. Dünkü oyun da bayağı hoşuma gitti. Güzel bir kazanç elde etmemizin <laughs> tabii bunda da bir sebebi var yani. O yüzden bugün de bu oyunu deneyeyim dedim. Normalde Superhot oyununu ben çok severim. Ama Bell Link'ini ilk defa oynuyorum. 10.000 liralık grand kaçırdık ya. Orada bonusa girsek 10.000 lira olacaktı. Abi artık bir şeyler yap. Bak karpuzları da kaçırdın. Çok güzel ekranlar kaçırıyorsun. Artık bir şeyler yap be oyun. Hadi artık bir bonus, bir ara ödeme, bir şeyler ver. 13.000 liraya düştük. 20 ile geldik.
Hadi abi. Karpuzlara bakın ya. Hiçbir şekilde ödeme vermiyor. Yemin etmiş. Ve çok güzel de ekranlar kaçırıyor yani. Ve 40'ını oynadığımız için de yani 3 tane sembol yan yana gelse bile bir ödeme alamıyoruz. Tam bağlaması lazım. Çapraz falan geliyor ama. Bu arada bonusa da girmek üzereyiz gibi hissediyorum. Çok fazla atıyor. Bir de dörtlü kaçırdık az önce. Burada 1300 lira bir ödeme aldık. Az ya. Cidden az yani şu anda. Durumumuz kötü. Karpuzlar 2000 lira ödedi. Hadi abi. Hadi abi bir şeyler yap. Bak gene dörtlü. Bir beşli gir be. Şöyle paralar az olsa da bir beşli gir yani. Bir tur bonus görelim. Durdurarak da yakalamaya çalışıyorum. Dün biliyorsunuz ki oyunda durdurarak bonusa girmiştik. Çok da güzel ödemişti yani. O yüzden arada durdurarak deniyorum ama pek şu an oyunun niyeti yok gibi geldi bana. Hadi. Bak 4000 liralık bonus var, gelmedi ya. Alt üstü 5 tane çan vereceksin yani. Bu kadar zor olmamalı. Ama vermiyor. Derken girdik diye düşünüyorum. Aynen girdik.
Congratulations! You've triggered the Bell Link feature.
Sonunda abi. Bu arada sesi ne kadar kısarsam kısayım bonus sesi direkt oyunun fazla ya, onu fark ettim. Grand geldi. Çok güzel be. Grand geldi. 10.000 lira şu an o. Hadi abi. Ekranları bitirme. Devam ettir. Güzel bir kazanç ver. Paramızı alıp gidelim. Devam ettir. Tamam, çok güzel, bitirmedi. Şöyle güzel, güzel paralar at. Yüksek paralar at hadi. O kadar bonus beklediğimize değsin yani. Çok güzel, bir tane daha. Hadi abi. Bitirme, bitirme, bitirme. Çok güzel, bitirmedi. İki tane daha geldi. Bir tane 1000 liramız var. Nice oğlum be sana. Kaç çan oldu? 17. 3 çan daha gelirse ekranı 3 ile çarpıyor. Grand 30.000 oluyor. Lütfen. Yok gelmedi. Ne öder?
Bak, 17.000 lira bir ödeme aldık. Çok güzel. Nice. Çok güzel. Zaten sadece Grand'ın kendisi 10.000 lira veriyor. <laughs> Çok güzel. Bu arada 20 ile başladığımız için minimum 30 istiyorum. Kasamı ikiye katlamak istiyorum derken bir bonusa daha girdik.
Congratulations!
Bir bonusa daha girdik abi.
Feature.
Reels Boost'umuz var. Reels Boost ne yapıyor bilmiyorum bu arada. Ha. Gösteriyor. 15 ile 19 arası çan gelirse 2 ile çarpıyor. 20 çanda 4 ile çarpıyor. Reels Boost demek ki buymuş. Çarpan arttıran ya da 15 sembolde çarpan getiren oymuş. Bitirme. Abi bitirdi ya. Reels Boost varken 6 tane çan. 4200 lira. Tamam, olur olur olur. Olur abi, o kadar beklediğimize değdi yani. 2 tane bonus peş peşe geldi. Şöyle bizi bir 40.000 yapsa da gitsek. 40.000 yapsa da gitsek. Başka da hiçbir şey istemem ben bu oyundan. Hadi. Bir bonus daha olur. Bir ara ödeme olur şöyle güzelinden. Çok güzel bir şekilde geri döndük. Kâra geçtik. Güzel de bir kârımız var sayılır şu anda. Ama dediğim gibi istediğim tutar bu benim değil. O yüzden devam. Hadi oğlum. Bir bonus daha. Ya da bir ara ödeme. Sonrasında gidiyoruz. Seni çok yormayacağız bak. Bu ekranı verseydi olurdu. Bu ekranı verseydi olurdu. Olmadı. Bu arada bu oyunda Wild'lar yediler. Zaten anlamışsınızdır ama <laughs> oyunu bilmeyenler için yine de ben söyleyeyim dedim. Hadi abi. Biraz durdurarak deneyeceğim. 4 tane girdik sandım bir an ya. Bir an girdik sandım ya. Acaba bir tık bet mi arttırsak? Bir sonraki betimiz ne ya? Çok merak ettim. 300 aa 250 okey. 250'den çevirelim. 300 kasayı çok hızlı eritir diye düşündüm. Gerçi pek bir farkı yok ama çok güzel 3500 lira bir ödeme aldık. Pek bir farkı yok ama yine de yani eritmesine daha yardımcı olabilir. 250'den devam edelim biz. Hadi oyun. Bonus istiyoruz. Ödeme istiyoruz ve paramızı alıp gidiyoruz. Sadece 10.000 lira daha ödeyeceksin yani. Bu kadar zor değil senin için. İstersen yaparsın. Bak o ekranda yapsan olurdu. Biraz durduralım. Biraz durduralım. 25.000'e kadar durduracağım.
Çok yakın gösteriyor. Hep üçlü dörtlü görüyoruz. Neredeyse ana kasamıza geldik bu arada yani. Neredeyse ana kasamızdayız şu anda. Bir tık batışlara geçtik gibi hissettim. Lan bir an girdik sandım ya. Bir an girdik sandım ya. Hadi abi. Ana kasamızın altına düştük arkadaşlar. Verdiği bütün karı yedi oyun. Bence daha fazla yemeden bir bonusa girer ya bu oyun. Umarım tabii, umuyorum ki girer. Şimdi bet arttırmayı düşünüyorum ama kasamız neredeyse az kaldığı için, yani hızlı bir şekilde eritebilecek bir kasaya düştüğümüz için çok da bet arttırmak istemiyorum açıkçası, ne yalan söyleyeyim, ama ödersek de güzel bir betten ödemesini istiyorum. Pek kendimi anlatamadım ama bir bakalım bir sonraki bet ne kadarmış. Ona göre düşünelim ya. Ben burada 500 diyor ama 500 değildir herhalde. 300. 300'den çevirelim. Olur abi, 300'den çevirelim. Hadi. Bonus abi, girdik sandım. Ekrana bakar mısınız? Ne kadar güzel ya. Paralar ne kadar güzel. Orada girseydi. Hadi be. Hadi be. Bak 14.000 liraya düştük. Hadi gir artık. Bu kadar naz yapmanın anlamı ne oyun? 1500 lira ödedi orası. Çok az ya. Cidden çok az yani. Ya ara ödeme ya bonus bir şeyler yapması gerek. Lan devam et be.
Yine üçlü. Galiba batacağız. <laughs> Öyle hissettim şu anda yani. Oyundan bütün ümidimi kesmeye yaklaştım gibi. Reels Boost var. Bak bir tane daha atsa. 6000 12.000 zaten direkt oyun veriyor. Bir de Reels Boost var. Bir tane daha atsa ya. Çok güzel bonusa girecektik ya. Şaka gibisin oyun. Gerçekten şaka gibisin. Girdik mi bak burada da dörtlü. Hadi bir beşli atacaksın. Zor değil bu kadar. Bir tane fazla atacaksın ya. Bitti kasaya dedik bittik. En azından bir ara ödeme ver de kasayı toplayalım biraz. 5000 liraya düştük be oyun. Bell Link oyunlarının bu arada ara ödeme yapması çok zor arkadaşlar. Yani cidden zor bayağı böyle. Hiçbir şey ödemiyor zaten fark ettiyseniz. 1000 tane spin attık geldiğimizden beri. Sadece bir kere 3500 TL ödedi. Onda da karpuzlar var diye yani. O da güzel bir ekranda açıkçası. Hadi. 1500 TL yıldızlardan aldık da kasa bitti ya. Yapma işte ya. Yapma işte. Gir bonusa be. Lan gir yine dörtlü ya. Yine dörtlü ya. Gir burada gir. Son spin ya. Son spin. 300 betten son spinimizde girdik ya.
Congratulations! You've triggered the Bell Link feature.
Hadi bakalım. Lütfen öde de döndür bizi. Lütfen ya. Lütfen öde de döndür bizi ya. Son spinde girdik. Hadi abi. Öde de döndür bizi. Boş geçme ya lütfen. Yani şu an 7000 lira var burada. 7000, 8000 civarı bir şey var. 9000, 10.000 oldu şu an. Hadi yetmez. Boş geçme yetmez. Okey, devam. Devam abi. 12.000 lira falan var sanırım yanlışım yoksa eğer. Aynen 12.800 lira ödedi. En azından bize spin parası verdi ya, 13.000'e çıktık. Hemen peşinden bir bonus daha oyna hadi. Son spinde geldi. Bu yüzden biraz ümitlendim şu anda. Belki geri döneriz, güzel bir kazançla ayrılırız gene. Bak çok yakın gösteriyorsun, yap. Kasayı çok fazla yemeden bir bonus daha hadi.
Lan hadi. Ne naz yapıyor oyun ya. Bari 7'lerle bir şey bağla be. Araya 7 verse full ekran karpuz. Araya 7 verse full ekran karpuz gitti ya. Bir tane 7 vereceğim lan. Bir tane bile 7 versen çok güzel ödeyecek o ekran. Gene girdik sandım. 4 taneyi gördüğüm gibi girdik sanıyorum. Heyecanlanıyorum. Burada gir. Abi çok güzel para var. Niye girmiyorsun, bir tane daha atmıyorsun ya? Orada Reels boost atsa mükemmel olurdu. Buraya at ama tamam. Boş ekrana at onu. Lan bari 7'lerle bir şey bağla be. Yana gitti karpuzlar. Battık arkadaşlar. Bak son spinde gene dörtlü gösteriyor şaka gibi. Yapacak bir şey yok. Battık arkadaşlar. Her zaman kazanacak değiliz tabii ki. Şans yapacak hiçbir şey yok dediğim gibi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olup kanalımı desteklemeyi lütfen unutmayın. Bugün de böyle olsun. Oynamamı istediğiniz oyunları da dediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.